Devleti kutsamak, devlete tapınmak İtalya'dan aldık. Irkçılığı da Almanya'dan aldık. Tamam. Peki dindarlar bu kadar devlete tapınmayı ve devleti kutsamayı nereden aldılar?
Oraya gelelim.
Bir de bu gelenek de böyle
Bir dakika, bir dakika.
Yani şimdi bizim mesela
değilken
Bir dakika, Atatürk'ün dini bir hassasiyeti var mıydı?
İslamcı, İslami kesim. Hayır.
Var mıydı? Yok.
Yok.
Yani olmadığını ben de sen de biliyoruz.
Evet.
Yani zaman zaman böyle dindar bir Atatürk falan oluşturma çabasındayız. Atatürk'ün kendisi böyle bir şey istemez aslında. Şimdi Atatürk Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurarken neye göre kurdu? Sünni İslam akidesine göre kurdu. Doğru mu?
Evet. Tamam.
Atatürk şöyle dedi. Herkes Müslüman olacak. Yıldıray katılır mısın bana? Herkes Hanefi olacak. Hatta herkes Maturidi olacak. Fakat herkes Alevi gibi yaşayacak. İtikatta Sünni, amelde Alevi olacak. Niye itikatta Sünni olsun? Çünkü Atatürk de dini kullanarak insanların kendisine biat etmesini istiyordu. Ulul emr, adı ulul emr değildi. Bak Atatürk de şimdi hani dini halifeler Muaviye'den başlamak üzere Emeviler kullandılar diyoruz ya.
Evet.
O gün bugündür halifeler, padişahlar, efendim şahlar, melikler, sultanlar, emirler, monarşinin adının ne olduğu önemlidir. Hatta cumhurbaşkanları kendi dünyevi saltanatlarını meşrulaştırmak için dini kullandılar. Buna Atatürk dahildir. Yani Atatürk'ü meclisin hangi dini kavramlarla açtığını biliyoruz. Atatürk'ün Zağanos Paşa Camii'nde hutbeye çıktığını biliyoruz. Ne zamana kadar? Ha, sonra Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurunca Falih Rıfkı Atay hatıralarında diyor ki, Gazi bir şey yapacağı zaman diyor, iki kişiyi ikna ederdi. Bir Rıfat Börekçi, bir de Fevzi Paşa'yı.
iki başkanlık.
Genelkurmay Başkanı, birisi de Diyanet İşleri Başkanı.
Çünkü biri diyor imamların başındaydı, biri de hocaların başındaydı. Şimdi bak bu şu şey çok enteresan.
Askerler.
Mesela İslam dünyasında dedim ya, Ulul Emre Sultan Abdülhamid'in Sahih-i Buhari 1893-1895 yılları arasında Ezher'deki, Mısır'daki bir heyete, ilmi heyete yazdırıp sonra İstanbul'da tekrar onu elden geçirip basması esnasında Ulul Emre itaat ve biatı esas alan hadisleri bırakıp efendim Müslümanların itiraz ve isyan hakkını emreden Hazreti Peygamber'in hadislerini tasfiye etmesi ile Atatürk'ün mesela bu yaptığı arasında bir fark var mı sizce?
Evet. Evet.
Yani dini dünyevi saltanat için kullanma açısından bir fark var mı? Soruyorum ben size.
Yok.
Ha, şimdi Atatürk'ün, pardon özür dilerim, Sultan Abdülhamid'in hal fetvasının birinci satırı nedir biliyor musunuz? İslam'ın temel kaynaklarındaki şer'i esasları oradan çıkarmaktır diyor.
Ve Elmalılı Hamdi Yazır yazmıştır. Yani imza onun değil ama yazan bu. Abdülhamid'in hal fetvasına. O zaman uzun sözün kısası. İslam toplamlarında normalde muhalefete müsamaha yoktur. Muhalefete tahammül etmek yoktur. Ve Sünni İslam geleneğine göre de devlet kutsaldır. Ve birisi devlete baş kaldırdığı zaman uzun süre düşman edin o devlet. Bu bizde yerleşmiştir. Şimdi gelelim.
O zaman yaşadığımız şöyle mi diyorsun?
Ama bir örnekler var. Bu örneğe
Gelelim.
Şimdi
gelelim diye.
Bak şuraya gelelim. Şimdi ne zaman başladı? Bizde siyasal muhalefet hareketlerinin başlaması Batı tesiriyledir.
Evet.
evet.
Batı tesiriyledir ve bunun ilk örneği 1859'dadır. 1859'da efendim meşhur müderrislerden Şeyh Ahmet'in başkanı olduğu, askeri ayağını Hüseyin Çerkez asıllı Hüseyin Daim Paşa'nın oluşturduğu veya Arnavut asıllı Cafer Dem Paşa'nın oluşturduğu bir ekip oluşur. Sultan Abdülmecit'in sınırsız israfına karşı çıkan, efendim gayrimüslimleri onlara göre şımartan ve bizim İslam örf ve adetlerine uymayan birçok tavır ve hareket içerisinde olan padişahı devirmeye yönelik bir komplo hareketi yapılır. Sonra yakayı ele verirler. Bunlar Kuleli, şimdi Kuleli Askeri Lisesi'nde yargılandığı için de
Şeyh Ahmet
Evet.
evet bunun adı Kuleli vakası diye tarihe geçer.
başındaki.
Şimdi